Bir zamanlar aç bir çakal kasabaya indi. Sütçüden süt, fırıncıdan ekmek, kasaptan et çaldı. Bu esnaflara ait tüm köpekler peşine düştü, kovalamaca başladı. Ama bir süre sonra birer birer yorulup çakalı kovalamaktan vazgeçtiler. Sadece demircinin köpeği ısrarla çakalı takip ediyordu. Sonunda çakal dayanamadı ve sordu. Diğerleri vazgeçti, sen neden peşimi bırakmıyorsun? Sana bir zararım olmadı ki. İşte burada ilginç bir gerçek ortaya çıkıyor. Demircinin köpeği menfaat peşinde değil, adalet peşindeydi. Bu hikaye bize iki farklı dünya görüşünü gösteriyor. Çakal karşılıklı çıkara dayalı bir sistem düşünüyor. Ona göre zarar vermediği kişi onun peşini bırakmalı. Ancak demircinin köpeği evrensel hukuku temsil ediyor. Ve onun için önemli olan kimin zarara uğradığı değil, suçun işlenmiş olması. Bu öykü toplumda adalet için mücadele edenlerin neden anlaşılmadığını da açıklıyor. Çakallar gibi düşünenler, demircinin köpeği gibi hak arayanları anlayamaz. Hatta onları aptal bile bulabilir. Ama unutmayın, her zaman adaletin peşinde koşan demirci köpekleri olacaktır.